Q noktası bulma örnek soru çözümü dersimize başlıyoruz. Bakalım şimdi soruda bize neler verilmiş. DC yük doğrusunu çizin ve karakteristik transistör fonksiyonu üzerinde Q noktasını bulun demiş verilen BJT devresinin. Şimdi aşağıda da buna da volt ifademizi ekleyelim. Şurası volt. Aşağıda da bir tane karakteristik BJT grafiği verilmiş bize. Tamam. IB akımları verilmiş, base akımları. Ondan sonra VCE voltaj değerleri verilmiş. IC kolektör akımları miliamper olarak verilmiş. Bunlar mikroamper, tamam. Şimdi devremizi hemen çözmeye başlayalım. İlk olarak yapacağın şey önce bir düğüm gerilimlerini yazmak. Düğüm gerilimleri burası 18 volt, burası 18 volt, burası 18 volt. Şimdi bana ne lazım? Bana IC ve VCE'yi birbirine bağlayan ifadeler lazım. O zaman ne kullanayım? Bak direkt kolektörden aşağıya doğru şu şekilde zınk diye bir Kirchhoff voltaj kanunu yazayım mı? Yazayım. Orayı yazarsam ne gelecek? 18 eksi IC çarpı 2,2 çarpı 10 üzeri 3 eksi burada bir VCE kadar bir düşüş var. Bak şu kısımdan bahsediyorum. Eksi VCE. Eksi VCE. Bu ifadeyi biraz daha küçülteyim. Birkaç bir şey daha yazacağım. Şimdi eksi burada ne var? IE çarpı 1,1 çarpı 10 üzeri 3 var. Yani IE çarpı 1,1 çarpı 10 üzeri 3 eşittir. Nereye düşmüşüm? Sıfıra düşmüşüm. Şimdi bu denklem böyle zor bir denklem. Çünkü hem IC var hem IE var. Bir de hem de VCE var. 3 tane bilinmeyen var. Bu çok hoş bir şey değil. Ben 2 bilinmeyen istiyorum. Ve şunu hatırlar mısın arkadaşım? IE eşittir IC artı IB. Ama burada şöyle bir durum var. Bu IB, IE ve IC'nin yanında o kadar küçük kalıyor ki hatırlıyor musun? IC yazarken nasıl yazıyorduk? IC eşittir beta IB yazıyorduk. Yani bak şu andaki örneğimizde 220 verilmiş. Hani IC IB'den 200, 220 katı kadar. Aynısının IE versiyonu da var. IE eşittir beta artı 1 IB bu sefer de. Beta artı 1 IB. Bak şimdi dikkat et. IE de IB'nin 221 katı kadar. Yani IB onların yanında o kadar küçük ki bazı durumlarda ihmal edebiliyoruz. Bu Q noktası bulma soruları da o ihmal edebileceğimiz durumlardan bir tanesi. O yüzden ben buradaki IB'yi ihmal edersem burada IE eşittir direkt IC'ye eşit oluyor. Ben de zaten IC'li bir grafik çizmeye çalışıyordum. O zaman IE gördüğüm yere IC yazabilirim. Tamam, IC. Şimdi elimde ne geldi? Şu şekilde bir denklem var. Ne var? İki bilinmeyenli bir tane denklem var. Tamam. Şimdi bu ifadeyi biraz düzenlersem ne gelir buradan? 18 eksi VCE. Bu IC'leri de karşı tarafa attım. Şimdi karşı tarafa atınca 10 üzeri 3 parantezine alınca 2,2 artı 1,1 yani burası 3,3 çarpı 10 üzeri 3 çarpı IC geldi. Tamam. Şimdi dikkat et. Elimde şu şekilde bir eşitlik var ya da eşitsizlik var ne diyorsan iki tane bilinmeyenim var ve ben bunun grafiğini çizmek istiyorum. Grafiği çizmenin grafikteki noktaları bulmanın en güzel yollarından bir tanesi neler? Değişkenlerden birine 0 verip diğerini bulursun. Ondan sonra diğerine 0 verip bir diğerini bulursun. O zaman Y ve X doğrular üzerinde iki nokta bulursun. Sonra o noktada birleştirirsin. Al sana bir tane grafik çıkmış olur. O şekilde yapalım. Şimdi dikkat et.
IC'ye 0 verdiğimde bu ifadenin tamamı 0 oluyor. O zaman 18 eksi VCE 0 ise VCE 0 oldu mu? Pardon, VCE 18 oldu. Ne 0 hocam? Şöyle yani. IC'ye 0 verince bu ifadenin tamamı 0 oldu. 18 eksi VCE 0 ise VCE 18'dir. O zaman 18'i geldim burada buldum. Nerede 18? Şuralarda bir yerlerde büyük ihtimal 18 volt dursun. Şimdi VCE'ye 0 verdiğimde hesap makinem gel. VCE'ye 0 verdiğimde bu ifade gitti. Ne oldu? 18 eşittir 3,3 çarpı 10 üzeri 3 IC oldu. O zaman IC'yi bulmak için VCE'nin 0 olduğunda 18 bölü 3,3 çarpı 10 üzeri 3 yapacağım. Yani 18 bölü ne geliyor oradan? 3,3 çarpı 10 üzeri 3. 3,3 çarpı 10 üzeri 3. Aynen buradan da ne geldi biliyor musun? 5,45 çarpı 10 üzeri eksi 3 geldi. 5,45 çarpı 10 üzeri eksi 5,45 çarpı 10 üzeri eksi 3 geldi. Nereden? Buradaki IC'den VC'nin 0 olduğu anda onu da geliyorum yazıyorum. Bak 5,45 miliamper. Tamam. 5,45 de şuralarda bir yerlerde. Şurada 5,45 miliamper. Yani mili kısmı zaten burada verilmiş de. Tamam. Bak. Şimdi burada iki tane doğru var ya şu şekilde. Bu iki doğruyu artık birleştireceğim. Hop bu şekilde ben. Nasıl birleştirelim? Şöyle turuncuyu alayım. Bak şu iki doğruyu birleştirdim. Daha doğrusu iki noktayı, doğruyu değil birleştirdim şu şekilde. Tamam. Şimdi bak. Güzel bir yol kat ettim ama yeterli değil. Bana ne lazım biliyor musun? Şimdi bak burada bir sürü IB değerleri var. Bu noktaların kesiştiği, daha doğrusu bu doğrunun üzerinden geçtiği bir sürü IB değeri var. IB bak şu kısım olabilir. Hem bu IB doğrusunun IB grafiğinin ve benim opere edildiğim kondisyon grafiğinin kesiştiği. Buradaki IB olabilir, buradaki olabilir, buradaki olabilir, buradaki olabilir. Hangi base akımıma sahip olduğumu nereden öğrenebilirim? Gelirim burada yukarı çıkarım. Burada opere edildiğim kondisyonda gerçek bir IB akımı bulurum. Ondan sonra gelirim grafikte neresiyle kesişiyorsa, bak bunlardan hangisiyle kesişiyorsa işaretlerim arkadaşım. Bakalım. Şimdi bu diğer ifadelerimi siliyorum. Sildim ikisini de. Bunu da sileceğim. Gerek yok şu anda. Şimdi bir de bu sefer bu sol taraftan bir Kirchhoff voltaj kanunu yazalım. Bak 18 eksi IB çarpı 910 çarpı 10 üzeri 3 eksi VBE ki VBE 0,7'dir her zaman. Eksi IE çarpı IE çarpı 1,1, şöyle biraz daha küçültelim şu ifadeyi. 1,1, tamam. 1,1 çarpı 10 üzeri 3 eşittir 0. 0'a kadar düştüm çünkü burada IE çarpı 1,1 çarpı 10 üzeri 3 eşittir 0. Şimdi burada IE'yi IB versiyonundan yazabilirim ben. Tamam, onu bir yazalım. Ne geliyor oradan?
IE eşittir beta artı 1 çarpı I B. Beta 220 verildiğine göre IE gördüğüm yer 221 IB yazabilirim. Yani şu kısmı 221, yani 221 çarpı şurasını ekleyeyim çarpı kısmını IB eşittir 0. Bak buradaki IE gördüğüm yere 221 IB yazdım. 221 IB 1,1 çarpı 10 üzeri 3 de buradan geliyor. O zaman şimdi bak ne oldu? Bir bilinmeyenli bir denklem olmadı mı burası? Çözelim bunu o zaman. Ne geliyor? 17,3 geliyor. 18'den ve 18'den ve eksi 0,7'den bu ifadelerin tamamını karşıya atarsam ne oluyor? 10 üzeri 3 parantezini aldığımda, hatta şu işlemi de bir yapalım. Önce 221 çarpı 1.1. 221 çarpı 1.1. Oradan 243.1 geliyor. Bak şu kısım 243.1. Burası da 910. Şimdi 10 üzeri 3 parantezini aldığımda bu kısımlar toplanacak. Çünkü eksi eksi bunları karşıya attığımda artı oldu. O zaman 243.1 artı 910 yaptığımda burası ne geliyor? 1153.1. 1100 virgül yok, 1153 1153,1 çarpı 10 üzeri 3 çarpı IB. Şimdi buradan IB'yi bulmak için ne yapacağım? 17,3'ü bu ifadeye böleceğim. Onu da şu şekilde bölelim o zaman hocam. Şu ifadeyi aldım. Buraya geldi. IB'ye eşit oldu. Bölüyü unutma. Oradan ne geliyor biliyor musun? 17.3 bölü 1153.1 çarpı 10 üzeri 3 10 üzeri 3 tamam eşittir. Buradan ne geldi biliyor musun? 1 virgül, hatta ben sana 1,5003 çarpı 10 üzeri eksi 5. Ben bu ifadeyi 10 üzeri eksi 1 ve 10 üzeri 1 ile çarpacağım. Burası 10 üzeri eksi 6 olacak. Virgül bir tane sağa kayacak birden dolayı. O zaman burası 15 10 üzeri eksi 6 amper, yani 15 mikroamper olacak burası. Bak 15 mikroamper kimi bulduk? IB'yi bulduk. Tamam mı? Şimdi bak gel aşağıda. Bunların hepsi base akımlarım değil mi? Bak burada da yazdım ben sana IB akımımı buldum. Yani base akımımı buldum. 15 mikroamper. Bak 15 mikroamper burası mı? Takip et çizgiyi, takip et. Bak kesiştiğim yer neresi? O zaman burayı işaretlerim ben arkadaşım. Burası bak şu nokta senin Q noktandır. Q. Tamam mı? Şimdi bu ifadeyi siliyorum artık. Sildim. Buradan başka neler bulabilirim biliyor musun? Sildim. İstersen soruyu böyle de bırakabilirsin. Direkt Q noktasını şu anda buldum ama bazen bu Q noktasının düşümlerini isterler. Hani yani x eksenine ve y eksenine, yani IC'yi ve buradan da VCE'yi bulmanı isterler. Onu bulmak için de ne yapabiliriz biliyor musun? Şimdi elimde IB akım var bu sefer IB'den IC'ye geçeyim arkadaşım, tamam mı? IB'den IC'ye nasıl geçeceğim? IC eşittir beta çarpı IB diye bir formülüm vardı ya benim.
Evet. IB'yi artık biliyor muyum? Biliyorum. Bak 15 mikro amper. O zaman burası 15 çarpı 10 üzeri eksi 6. Beta'yı biliyor muyum? Biliyorum. O da 220. O zaman IC'yi de bulabilirim buradan. Şimdi IC kaç kadar o zaman bu işlemi yaptığımda? Çarpı diyorum 220. Sana kaç geldiğini söyleyeyim. Bu ifade de 3,3 3,300 çarpı 10 üzeri eksi 3 yani 3,300 mili amper geldi. Bu da kolektör akımımdır. Bak onu da şurada gösteriyorum. Şöyle tın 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 şöyle biraz orantısı çizmiş olabilirim grafiği. Şu şekilde. Orası 3,300 miliamper. Şurası 3,300 miliamper. Oldu mu? Tam orasını çizdik. Tamam oldu. Evet, burayı da siliyorum. Şimdi son olarak VCE'nin opere edildiği kondisyondaki versiyonu kaldı. Onu nereden bulabiliriz biliyor musun? O zaman da şu en ilk başta yazdığımız taktiği ben bir daha yazayım mı ben sana? 18 eksi kaç yazmıştık oraya? 18 eksi IC çarpı. Daha doğrusu IC'yi biliyorum artık, yazarak ilerleyelim. Şimdi IC'nin opere edelim kondisyonu 3,300 miliamper, yani 3,3 çarpı 10 üzeri eksi 3 değil mi? Aynen miliamper dedik. Çarpı 2,2 çarpı 10 üzeri 3 eksi VCE. Şurada bir VCE var. Eksi IE çarpı 1,1. IE'yi de bulalım hatta. IE'yi de nereden bulalım? IC'yi biliyorum. IB'yi de biliyorum. İstediğim yerden bulabilirim IE'yi de. IE'yi de şuradan bulayım. IE eşittir beta artı 1 çarpı I B'den bulayım. Buradan 221 tane IB geldi. IB neydi? 15 mikroamperde çarpı 15 çarpı 10 üzeri eksi 6. Buradan kaç geliyor? 221 çarpı 15 çarpı 10 üzeri eksi 6. Tamam. Buradan da şu geldi. Eşittir 3,315 mikro değil, mikro değil, miliamper. 3,315 miliamper geldi. Şu ifadeyi biraz daha, hatta dur altına yazayım ya, karışıklık olmasın. Şu şekilde devam edelim. Eksi 1,1 çarpı 10 üzeri 3 çarpı 3,315 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir 0. Şimdi burada 10 üzeri eksi 3, 10 üzeri 3'ler sadeleşti. 3,3 çarpı 2,2'den 3,3 çarpı 2,2'den buradan bir 7,26 geldi. İfadeleri düzenliyorum. Bak 18 eksi 7,26. Tamam. Ondan sonra bu ifadeye bakalım. Aşağıdaki ifade. Buradan da 10 üzeri 3, 10 üzeri eksi 3 sadeleşti. 1,1 çarpı 3,315 var. 1,1 çarpı 3,315 3,6465 eksi 3,6465 eşittir Kaç bu? Ha, VCE'yi unutmayalım. VCE'yi unutmayalım. VCE de bu tarafta değil mi? O zaman VCE'yi karşıya attım ben eksi olduğu için. O zaman VCE oldu. Şimdi buradan ne geliyor? 18 eksi 7.26 eksi 3.6465. Buradan da arkadaşım 7,0935, yani neredeyse 7.1 gibi bir değer geldi. 7.09, bu da VCE değeri. Geldim, bu da VCE değerini de şu şekilde göstereyim. Güzel, gene bir tık orantılı çizmişim. Bak burası da 7,09. Bu da opere edildiğim kondisyondaki volt diyelim. Bu da opere edildiğim kondisyondaki, yani Q noktasındaki VCE değerimdir arkadaşım. Q noktası bulma soruları bu şekilde çözülüyor. Umarım kaliteli, faydalı, açıklayıcı bir video olmuştur. Bize bağlandığın için teşekkürler. Sonraki günlere kadar hayırlı işler, bol güneşler.